Ayşe!
Ablacığım bu karışım nezleye, gribe birebir.
Ha yok, bana ondan lazım değil. Siz bana böyle kansızlığa... Yok, siz bana en iyisi akıl hastanesine düşmemi engelleyecek bir şeyler verin.
Anlaşıldı. Sen halamın söylediklerine takıldın değil mi? O yüzden babamı öylece evde bırakıp çıktık.
Ayaz ben çok bunaldım ya.
Yavrucuğum o sana takılıyor. Hani yeni gelinsin ya. O yüzden kendince seni birazcık zorluyor.
Ne güzel ya, senin geleceğin parlak nasıl olsa değil mi? Ben böyle senin göğ yollarını gözlerken sen o güzel kızlarla alemlerde gezersin. Sonra ben seni beklerken ne olacak? Bekle bekle kafayı yiyeceğim. Kafayı yedikten sonra hop akıl hastanesine. Giydi mi Öykü deli gömleğini giydi. Sonra bankta oturmuş saçları bembeyaz Öykü ağaçlarla konuşsun dursun.
Heh, senaryoyu yazdım. Bir de sahnede kimin oynayacağını söyle, tam olsun.
Ben değil canım, alan yazdı. Final bu, bitti. Mutsuz son.
Çiçekleriniz hazır ablacığım, buyurun.
Teşekkür ederiz. Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Sağ olun. İyi günler. Yürü. Halamın dediklerini unut. Aşkımızın sonunu ben sana anlatacağım. Bahçeli bir evin verandasındayız. Önümüzde torunlarımız oynuyor. Biz de mutlu mesut onları izliyoruz. Her yaz tatilinde, her hafta sonu bizle beraberler.
Hangi filmden bu?
Film falan değil bu. Bizim sonumuz böyle olacak. Ayaz'la Öykü'nün hikayesi. Aşkın hikayesi. Sevmenin. Mutlu bir evliliğin. Ailemizin hikayesinin finali böyle olacak. Ben seni hiç aldatmayacağım. Sen de kafayı yemeyeceksin. Biz sadece birbirimizi çok seveceğiz. Ha tartışabiliriz, didişebiliriz. Birbirimizin başına bela olabiliriz. Ama asla vazgeçmeyeceğiz.
Nasıl ya? Ben seninle ilgili hayaller kurarken sen bana bela mı diyorsun şimdi?
Ama sen benim başımın tatlı belasısın. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Hikayemizi resmen başlatmaya. Nikah işlemlerine başlıyoruz. Geç bile kaldık. Ha İlker. Ha aramışken güzel haberi ilk sana vereyim. Bugün nikah işlemlerine başlıyoruz.
Ee, başınızı biraz eğin. Biraz daha eğin. Biraz daha rica edeceğim. Evet.
Bu ne ya? Alt tarafı vesikalık çekeceksin. Sağa eğil, sola bükül derken sekiz oldum burada. Hadi çek.
Hayatım tamam, sakin ol. Sen gülümse yeter. Her halin güzel senin. <laughs>
Sen neye gülüyorsun Ayaz ya? Az önce her halim güzeldi. Ne oldu şimdi? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Aşkım ben seninle niye dalga geçeyim? Fotoğraflara gülüyorum.
Çektin mi sen? Çek, çek hadi. Ben de bakayım şu fotoğraflara. Çok mu komik? İçim şişti taburede otur otur.
Tamam çekeyim. Sonra üstünden rötuş yaparım artık.
Hayır, hayır. Rötuş falan yapma. Bırak olduğu gibi kalsın. Benim her halim güzel.
Nasıl isterseniz. Ama evlilik cüzdanını da görünce sonra kızmayın bana.
Çektin mi? Oldu mu?
Çektim, tamam.
Gel gel bak. En komiği şu.
<laughs> Bunlar ne ya?
İsterseniz size de yapalım hemen.
Hemen mi?
E tabii, çok kolay. Fotoğraf bunlar.
Aa, teknolojiye bak ya.
Niye geldik buraya? Evde baksaydık ya fotoğraflara.
Ya ev olmuş ana baba günü. Duyan gelmiş maşallah. Şurada iki dakika oturup da baş başa eğlenelim istedim.
Ayaz Allah aşkına ya. Halan evde babaannem ve dedemleyken ben nasıl eğleneyim burada? Allah bilir insancıklar neler söylemiştir. Benim bile kadın iki dakikada psikolojimi alt üst etti.
E tamam işte, bunlara bakalım, moralin düzelsin. Bak bu benim favorim. Burada demek istiyoruz ki biz tencere ve kapak gibiyiz. Bu da bizim ilişkimizi özetliyor. Öykü Ayaz'ı parmağında oynatıyor.
Hepsi çok salakça Ayaz.
En azından güldürebildim seni.
Tamam hadi o zaman kalkalım artık.
Öykü neden eğlenmiyorsun? Ha? Niye tadını çıkarmıyorsun? Sorun ne?
Ben...
Sen ne Öykü? Sabah da bir gariptin.
Ayaz tamam ya. Vallahi konuşmak istemiyorum.
Ya ne? Mesele evlenmek mi?
Ayaz anlamıyor musun gerçekten?
Hayır anlamıyorum. Neden hep böyle yalan söyleyip evcilik oyunu oynamak zorundayız sürekli?
Sen beni çok kırdın Ayaz. Ya hala kırgınım sana. Güvenimi sarstın.
Öykü biz bunları geçtik. Unut artık ya. Ben Ayaz'ım bak, Ayaz. Seni deli gibi seven Ayaz. Sensiz yaşayamayan Ayaz. Bunu görmüyor musun hala? İnanmıyor musun?
Ya görüyorum tabii, inanıyorum da sevginden bir şüphem yok. Ama
E ne ama?
Ayaz bana biraz zaman ver ya. Ben de bir toparlayayım kendimi, sakinleştireyim. Bir yaram kapansın.
Peki. Öyle olsun. Zaman senin. İstediğin gibi kullan. Bana zaten beklemek düşer.
Halacığın uyudu çok şükür. Çilek getirdim sana, yesene, çok tatlı.
İstemez.
Bak dünya yakışıklı. Meyve yemezsen vitaminsiz kalırsın. Vitaminsiz kalırsan ne olur? Hasta olursun. Hasta olduktan sonra hii, düştün mü hastane köşelerine? Bu kansız kız da bakamaz sana. Vallahi hastane köşelerinde perişan olursun.
Komik değil Öykü.
Aman halana laf söyletme zaten.
Mesele halam değil.
Anlamadım.
Anlatayım o zaman. Babam yok. Dedenler yok. E halam da yattı. Ya biraz kendin olsana. Ya, ya da git odana çekil, bol bol zamanını kullanırsın. Hani bugün benden istemiştin ya. Işığı kapatmayı unutma. Ah! Ya görmüyor musun? İnsan yatıyor burada.
Allah Allah. Ben de koca bir tripli hayvan yatıyor sanmıştım. Çok pardon canım.
Bir dakika, sen tripli hayvan mı dedin bana? Ben tripli miyim?
Nasıl ya? Sen şimdi hayvana takılmadın da tripliye mi takıldın?
Tamam, doğru söylüyorsun. Tripliyim. Ama bu tamamen senin dengesizliğin yüzünden oluyor, biliyorsun değil mi?
Ne alakası var canım? Allah Allah. Ne dengesizliğimi gördün sen benim?
Uykun yoksa sayayım.
Var canım, sayma.
Dün başka bir öykü, canım cicim aşkım. Bugün kaşlar çatılmış, yok içimde bir kuşku var, zaman istiyorum. Yarın kalktığında ruh halin nasıl olacak acaba? Dengesizlik değil mi bu şimdi?
Alt tarafı zaman istedik ya, ne var bunda?
Çok şey istiyorsun Öykü. Zaman. Biz... Ya of tamam, neyse kapatalım konuyu, yatalım.
Dur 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 dur, hayır uyumuyoruz. Biz derken ne demek istedin? Aç bakayım sen biraz.
Tamam. Açayım konuyu.
Ee, yalnız böyle üstüme gelmezsen, uzaktan açarsan.
Biz neden evlenemiyoruz Öykü? Ha? Neden şu yatakta yan yana yatamıyoruz? Neden sabahları birlikte uyanamıyoruz?
Zaman dedik ya ya.
Zaman, zaman, zaman.
Seni öpeceğimi zannettin değil mi?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Araya zaman koyuyorum. Sen bana eskisi gibi bakana kadar seni öpmeyeceğim. Şimdi sana iyi geceler. İyi uykular canım.
Bakalım, bakalım buralarda da kamera var mı değil mi?
Kızım, tamam bak yok diyorlar, abartma artık yeter.
Ayaz, vallahi bir yaşıma daha girdim. Yeni evlilerin evine kamera mı koymuşlar?
Hala bence sus sen, Öykü'nün tersini daha bilmiyorsun.
Meral'cim, e, biz evimize gidelim artık.
Yok, yok olmaz. Hiçbir yere bırakmam ben sizi.
Öykü, tamam.
Ne tamam anne ya, ne tamam. Daha söyleyeceklerim var benim, bitmedi.
Sonra söylersin kızım.
Olmaz, şimdi.
Öykü, biz biraz dışarıda konuşalım ha. Hava dağılmış oluruz.
İstemiyorum. Bıktım ya, yeter. Bitsin. Hazır mısınız? Söylüyorum. Çok merak ettiğiniz sırrımız. Biz Ayaz'la evli değiliz.
Ha.
Ayaz. Oğlum, doğruyu mu söylüyor bu deli kız?
Haydi bakalım. İnanmıyorlar bana, iyi mi?
Bizi aptal yerine koydunuz ha? Yazıklar olsun size be.
Hayır hayır sakın. Öyle bir şey yok. Sadece bizi evlendiren muhtar biraz deli çıktı onu...
Yeter sus! Sakız. Bunların akıllanacağı yok. Biz boşa kürek çekiyoruz. Kalk. Kalk. Bunlar bizi kalpten öldürmeden gidelim. Yürü.
Nereye gidiyoruz Salih Bey?
Nereye olacak? Söke'ye evimize dönüyoruz.
Aa.
Yürü.
Çocuklar ben bir gideyim arkalarından konuşayım.
Beğendin mi yaptın ha? Niye yaptın böyle bir şeyi? Niye söyledin?
Bıktım çünkü Ayaz. Her gün gözlerine baka baka yalan söylemekten.
Ben şimdi babamın yanına gidiyorum. Sen biraz sakinleş. Sonra konuşacağız bu konuyu.
Üzülme kızım, üzülme. Ben sana yardım ederim.
Ne yardımı hala?
E kızım şimdi valizini toplayacaksın, eşyalarını toplayacaksın, çeyizini toplayacaksın ya.
Yalnız ben hiçbir yere gitmiyorum. Ha bir de Ayaz'la arama girme, harcanırsın.
Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Böyle iyi. Hah gel abi. Bir şey göstereceğim bak. Şurası tam olmamış, bir kat daha atalım iyi olur.
Ayaz.
Heh.
Ya oğlum ben seni buraya iş yapasın diye çağırmadım ki. Hadi gel biraz konuşalım seninle.
Annem hakkında mı konuşacağız?
Oğlum şu küslük konusunda daha fazla inat etmemeni istiyorum.
Baba.
Beni affettiysen e, onu da affedeceksin.
İyi de bana seçenek bırakmıyorsun ki.
Ben aranızın iyi olmasını istiyorum. Hem bak daha sonra çok önemli bir şey paylaşacağım sizinle. Ha?
Tamam. Bu bekarlıktan bıktım usandım. Aşıklarımdan hiç tad almadım. Şimdi son arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir hanım nereden bulayım? Bu bekarlıktan bıktım usandım.
İstek alıyor musun?
Aşıklarımdan. Ha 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 çok komik. Ortalığı batırdın, şimdi şirinlik mi yapıyorsun?
Asıl yalan söyledikçe batıyorduk. Bu arada sen niye boya yapıyorsun? Mimarlığı bıraktığında haberin mi yok?
Hayır canım, stres atıyorum. Hayatımda aşırı strese neden olan öykü faktörü varken ben bu duvarı değil binaları bile boyarım.
Ha. Ben de deneyeyim bakalım. Benim stresimi de alacak mı?
Buyur.
Dur bakalım nereden başlayayım? Dur, stres faktörümden başlayayım.
Ne yapıyorsun ya?
Aşkım, bu renk sana çok yakıştı.
Gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Ya! Ayaz! Çekil.
Gel buraya diyorum bak.
Ya Ayaz!
Yakaladım.
Ayaz!
Kaçmana gerek yoktu. Öpmeyecektim zaten, söz verdim.
Öyle mi canım? Ben o sözü yedireyim o zaman sana.
Dayanamadın değil mi? Özledin beni öpmeyi.
Dayanamadım. Özlerim, öperim. Bazen kızarım. Bakarsın döverim bile. Yani sevgilim değil misin? Kocam olmayacak mısın? İstediğimi yaparım.
Bak sen. Bence o kadar kendinize güvenmeyin Öykü Hanım.
Ne, ne, Ayaz gelir misin buraya? Ne demek istedin sen Ayaz? Aa, ayrıca bir saniye ya zaten Monika Hanım nerede ki? Ben onu görmeye gelmiştim. Ayaz! Of ya of ağır olsaymış bu da. Hayır kadın dediği gibi nasıl atacağım ki ben bunun kafasına? Gerçi sevgili kayınvalidem hepsini hak ediyor ama. Neyse. Hayır hala niye benimle uğraşıyor anlamadım ki. Ama izin vermeyeceğim. Hiçbir şey bağlayamayacaksın. Bütün bağlar çözülecek bu gece.
Öykü ne yapıyorsun? O elindeki ne?
Neye benziyor?
Taş olduğunu görüyorum da ne alaka yani?
Sabır taşı hayatım.
Aa, bana mı aldın? Çok iyi yapmışsın. Bu aralar çok ihtiyacım var.
Aa öyle mi? Niye acaba?
Niye acaba? Her an yeni bir bomba patlatacaksın diye bekliyorum. Bu akşam için ne hazırladın? Ha? Bana söyle de ben de hazırlanayım.
Canım benim ya. Kıyamam sana. Al o zaman. Al sabır taşı.
Ah!
Katlanırsın.
Ah Öykü delirdin mi sen? Gel buraya, kaçma.
Bak hayatım boşuna söylemiyorlarmış. Kaçan kovalanıyormuş değil mi?
Gel buraya dedim.
He oldu. Geleyim de öpme değil mi?
Taşını unuttun, taşını.
Sen getirsin içeri canım.
Ay. Son gülen iyi gülermiş. Öykü. Neredesin hayatım? Ayağımın acısı geçti, kaçmana gerek yok. Aşkım ya. Saklanmana gerek yok. Biliyorum fazla üstüne geldim. Herkese yalan söylemek seni yordu. Farkındayım. Evlilik korkun da var, anlıyorum. Ama sen de birazcık beni anla.
Ya şu yatakta yan yana yatıp sana dokunamamak benim için ne demek biliyor musun? Seni öpmemek için kendimi tutmak. Böyle içim eriyor. Seni böyle kollarımın arasına alıp sımsıkı sarmak istiyorum. Bir daha bırakmak istemiyorum. Ya ben senin saçının teline bile kıyamazken sen ne yapıyorsun? Koskoca taşı almış ayağıma atıyorsun. Hala sızlıyor biliyor musun?
Ay aşkım ya, kıyamam ben sana.
Öykü sen oradaysan bu kim? Gülme, gülme.
Ama nasıl gülmeyeyim, nasıl gülmeyeyim?
Tamam gülme bak uyanacak, rezil olduk zaten. Çıkalım hadi.
Kendi adına konuş.
Halam nerede? Aşağıda kimse yoktu.
Heh, İyi insan da lafın üstüne gelirmiş. Hadi çıkalım bakalım.
Çık hadi çık. Aa! Hala?
Hı.
Sen ne kadar şık olmuşsun.
Beğendin mi Ayaz'ım? Akşamki yemeğin anlam ve önemine binaen <laughs> içimdeki vahşi kediyi dışarı çıkarayım dedim.
Sen peki yemeği nereden biliyorsun?
Ne bu? Kapının önünde ahiretlik sualleri ha? Ne bu? Hazır mı yemek yaptın mı? Dikiliyor karşımda yalı kazığı gibi.
Şey yapacaktım ben şimdi.
Laf. Hep laf. Vır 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 vır.
Of ya of. Ne ayakkabısına tuzu dökebildim ne de arkasından kayayı atabildim. Lanet olsun ya, hala lanet kokuyorum.
Öykü, bütün gece saçmaladın zaten. Bu kayanın salonun ortasında ne işi var?
O kaya değil bir kere, tamam mı? O yarım kalmış bir çalışmanın iz düşümü.
Hadi hadi kalk sen iyice yoruldun. Gel yatalım hadi.
Ne yatması ya? Annem aradı, beni eve bırakman lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gidemezsin.
O ne demek şimdi Ayaz?
Şu demek.
Bunu hatırladın mı?
Yok. Yok, yapamazsın.
Bir dakika, bir dakika. Seni geri yollarsam o yaşadıklarımı tekrar yaşarım ama. O yüzden... Şimdi annene gidebiliriz ama birlikte.
Tamam, tamam hayatım, sen bunu çöz. Ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yemezler.
Ayaz ne yapacak peki bütün gece böyle?
Bilmem. Güzel bir film izleriz. Ama önce gel benimle.
Aa dur dur, hayır.
Ne oluyor be?
Ya şimdi tencere çok kızgın. Dökersen sıçrar.
Ya bir şey olmaz.
Ya! Ya! Ayaz ya of! Demedim mi ben sana?
Yandın mı?
Üstüm başım battı.
Ben can derdindeyim, sevgilim üst baş derdinde.
Ya saçıma başıma kadar yağ oldum Ayaz. Bitleneceğim senin yüzünden, duş almam lazım.
Ben seni bitli de severim. Üzülme.
Ya dalga geçme Ayaz, ben ciddiyim. Nasıl duş alacağım bu halde?
Birlikte alırız.
Oldu canım, başka hayal?
Anlatayım mı? Yanakların kızarınca güzel oluyormuşsun.
Ayaz tamam, şakanın tadı gerçekten kaçtı. Çöz şunu.
Çözemem.
Ayaz hadi.
Hayatım çözemem, anahtar yok.
Nasıl ya?
Yok işte.
Ayaz bak vallahi öldürürüm seni. Tuvaletim de geldi benim.
Birlikte gideriz. Aşk her şeyi affedermiş.
Ayaz inanamıyorum sana ya.
Ben de. Ama sonuçta buradayız.
O zaman geçen sefer gibi halledelim. Madem anahtar yok.
Ancak sabah olur o iş. Bütün gece böyleyiz. Her şeyi birlikte yapacağız. Nereden başlamak istersin? Duş mu?
Ee, yok sorun değil, ben böyle dururum.
Tuvaletim var diyordun.
Tutarım.
O zaman filmden başlarız.
Sana çıkmayalım demiştim George. Çok korkuyorum.
Emine yavaş, yavaş. Yavaşça bu tarafa, bu tarafa.
Koş, koş Emine koş. Bak, bakma arkana bakma. Koş. Hadi, hadi. Bakma arkana bakma, koş. Korkma,
Hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbini kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. Hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbini kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri
Yatalım mı? Uykun geldi mi?
Yok, yok iyiyim ben.
kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
O zaman oyun oynayalım.
İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer.
Ne oyunu?
Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Cesaret.
Peki.
Hadi. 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 Hadi hadi. Hadi.
Hadi Ayaz ya. Alt tarafı başından aşağı su dökeceksin. Seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar?
Hastalanmayın bak, sonra sen çok üzülürsün.
Üzülmem canım ya. Ben halanı öptüm. Sen parmak kadar sudan korkuyorsun.
Peki. Sen bilirsin hayatım.
Ay, öldüreceğim seni. Ha, donuyorum, çok soğuk.
Böylece en azından duş meselesini de halletmiş olduk.
İyi de ya biz, biz şimdi nasıl giyineceğiz ya?
Gözlerimizi kapatırız. Hadi hastalanmadan içeri girelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.